Herkese merhaba. İlk videom için yorum yapan, beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Beni destekleyen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ee, umuyorum güzel işler başaracağız hep birlikte. Bugünkü videomda e, sizlerle nasıl bir iş modeli istediğinizi, hangi iş modelini nasıl kurabileceğinizle ilgili biraz sohbet etmek istiyorum. Öncelikle iş sadece para kazandığımız bir şey olmamalı. Ben iş hayatına bu şekilde bakmıyorum. İş hayatı aynı zamanda bizim bir şeyler öğrendiğimiz bir yer. Her gün yeni bir şey öğrenmeye çalışmalı insan diye düşünüyorum ben. Yani iş bir vizyondur bir noktada da. Şimdi ilk başta ne okul okuduysanız artık bitirdiniz, iş hayatına atıldınız. Bu iş hayatına atıldığınızda ben bence ilk beş sene bunu bir staj olarak görmelisiniz. Nerede çalışırsanız çalışın. Ee, oradan hep almaya çalışmalısınız. Yani kazandığınız para da paradan ziyade e, ne öğrenebildiğinize, hangi insanlarla e, bir araya geldiğinize, kendinizi nasıl geliştirdiğinize, nasıl bir network oluşturduğunuza odaklanmalısınız. Daha sonrasında zaten e, hayat sizi bir şekilde yönlendiriyor. İş dışında da kendine nasıl bir katma değer katarsın, nasıl bir insan olmak istiyorsun, bu konularla ilgili çalışmalar yapmak gerekiyor. Yani e, gerçekten vizyon sahibi bir insan olup e, iş hayatında başarılı olmayacak bir insan olduğuna inanmıyorum ben. Nasıl bir iş modeli istediğiniz öncelikle karar vermeniz gereken ilk şey. Kendimden örnek vermek istiyorum bu konuda. Ben bir ofiste oturup çalışarak mutlu olabilecek bir insan değilim. Evet, güzel ofis ortamı, ekip arkadaşları çok güzel. Ama e, belki keşke satışçı olsaymışım. <laughs> Yani doğrudan pazarlama gibi. <laughs> Kapı kapı gezseymişim. Benim hayatım soru sormak ve konuşmak üzerine kurulu. Yani iletişim. Farklı insanlar, farklı mesleklerden insanlar, farklı ülkelerden, farklı şehirlerden insanlar. Ne kadar farklı insan olursa ben o kadar mutlu oluyorum. O yüzden kendimle ilgili sürekli şehir şehir gezebileceğim bir iş olmasa dahi, çünkü bir noktada da e, durup dinlenebileceğim e, lokasyonlar olması gerektiği için şöyle bir iş modeli kurdum. Benim bir lokasyona bağlı kalmadan çalışabiliyor olmam lazım. Atıyorum ben bugün e, Datça'da yaşıyor benim ailem. Bugün Datça'dayım. Yarın işte İstanbul'a gitmem gerekecek. İstanbul'dayım. Ama bir ürün sattığında e, onun lojistiği, kargolaması, hazırlaması gibi süreçleri var. E, bunu nasıl yapacağım ya da ürünü nereye tedarik edeceğim, nerede depolayacağım gibi sorunlar var. Dedim ki o zaman ben bir ürün satmamalıyım. Şöyle, ben somut bir ürün satmamalıyım. Ben de Etsy'de dijital ürün satmaya karar verdim. Dijital ürün sattığım noktada benim bulunduğum lokasyonun pek bir önemi kalmıyor.
Yani bugün ben Datça'dan da çalışırım, İstanbul'dan da, İstanbul'dan da çalışırım, İzmir'den de çalışırım, Kars'tan da çalışırım, yurt dışından da çalışırım, hiç fark etmez. Beni buraya bağlayacak bir şey yok. Ha dedim, evet, bu benim için mükemmel bir alan. Ama bu arada bununla daha fazla ilgilenmen gerekiyor. Daha fazla reklam harcaması yapman gerekiyor. Daha fazla sosyal medyada vakit geçirmen gerekiyor. Daha fazla satış arttırmaya yönelik şeyler yapmak gerekiyor. Çünkü somut bir ürün satmak, onu gösterebiliyorsun, e, anlatabiliyorsun, işte nasıl kullanıldığını gösteriyorsun, videosunu çekebiliyorsun. Ama bu bir dizayn olduğu için e, bu pek mümkün olmayabiliyor. Sadece nerelerde kullanabilecekleri, işte bu, bu tasarımı e, P D F olarak alabileceklerini ya da işte bir tabloya basabileceklerini ya da işte e, tişörte baskı yapabileceklerini, aslında bir ön çalışma olduğunu anlatabiliyorsun. E, burada evet gelir bir tık daha düşüyor, düşmüyor değil ama e, ben inanıyorum ki bu beni mutlu edecek bir e, serüvene dönüşecek, devam edecek. Şu anda bile benim hedefim, kendime hedef koymuştum. Bu arada bir tane kitap var, bunu önermek istiyorum. Ee, özellikle benim gibi kararsız insanlar için mükemmel bir kitap. Yani adından da anlayacağınız üzere Karar Kitabı. Bu o kadar güzel, başarılı bir kitap ki. Yani her konuda karar vermeyle alakalı şeyler var. İşte mesela ana başlıklarından bahsedeceğim. Yani orada karar verme modellerinin ismini okumamın bir manası yok çünkü şu anda. Mesela kendinizi nasıl geliştirirsiniz? Bununla ilgili vermiş bize yirmi tane e, yöntem. Kendinizi daha iyi nasıl anlarsınız diye vermiş. Başkalarını daha iyi nasıl anlarsınız? Diğerlerini nasıl geliştirirsiniz diye. Sonra en sonunda ödev veriyor. Diyor ki şimdi sıra sizde, bir model geliştirin. Yani gerçekten ben bunu hatta arkasına filan notlar almıştım. Ee, ne yapacağımı bilmediğim bir süreçten geçtim. Çünkü kafamda çok fazla fikir var. Yapabileceğim, yapmayı düşündüğüm çok fazla şey vardı. Ama hep böyle kafamın içi çok yoğundu. Nasıl karar vereceğimi bilmiyordum. Nereden başlayacağımı bilmiyordum. Bana bu kitap gerçekten bir yol haritası çizdi, çizmeme daha doğrusu yardımcı oldu diyebilirim. O zaman kendime bir hedef koymuştum. Demiştim ki işte e, nasıl bir iş modeli istiyorum, bunu sormuşum kendime, açıklamışım işte. E, nasıl yapabilirim onunla ilgili yine açıklamışım. İşte nelere ihtiyacım var, araçlar vesaire. Hedefimin, hedefimin ne olduğunu yazmışım. İşte yirmi tane listing açacağım demişim.
Ne zamana kadar? on Mart'a kadar. Ee, sonra Nisan ayında da ilk satışı alacağım demişim. Ve ben e, yirmi tane listing açmadım bu arada. Hmm, sanıyorum on küsür tane falan var. Ee, ama arttıracağım. Sürekli o, neyse bunları daha detaylı söyleyeceğim. Ama Nisan ayında ilk satışı almadım. sekiz Mart'ta aldım ilk satışı. Yani benim planladığımdan çok çok daha güzel bir başlangıç oldu. Tabii ki ben bir sürü şeye takıldım. Benim işim durdu bir noktada, ilerlemedi. Şu anda da bu arada online pazarda e, bir durma söz konusu. Yani hem Türkiye içinde de var bu. Malum seçim olacak. İnsanlar e, şu an para harcamaya yönelik şeyler yapmıyor. E, hem de e, yurt dışında da var bu. Yani şu anda bir e, online pazarların biraz duraksadığı bir dönem. Sanırım bir beş gündür filan bir duraklama dönemine girdik diyebilirim. Yani diyeceğim o ki e, ne istediğinizi bilmeniz gerekiyor ve işe gerçekten para her türlü kazanılır arkadaşlar. Yani o kadar kolay ki para kazanmak aslında. Girersiniz bir yerde garson olarak çalışırsınız. Girersiniz bir yerde ne bileyim makine ustası olarak çalışırsınız. O işi öğrenirsiniz. Asgari ücretle başlarsınız ama yaparsınız yani. Yeter ki bir hedefiniz olsun. O işte gerçekten e, vizyon, kendinize vizyon katabilin. Doğru insanlarla buluşabilin. O kadar e, ilkokul mezunu, lise mezunu insan var ki böyle girişimciliğe başlayıp da çok güzel yerlere gelen. E, yani para kazanmak, evet para kazanmak için çalışıyoruz ama e, para kazanmak günün sonunda size mutluluk getiren bir şey değil. E, başarı da mutluluk getiren bir şey değil. Bu hayat deneyimleyeceğimiz, e, deneyimlerimizden ders çıkartıp kendimizin güçlü, zayıf e, yönlerini göreceğimiz, test edeceğimiz, risk alacağımız bir hayat. E, lütfen buna göre yaşayın. İşe bakış açınızı, özellikle online satışa bakış açınızı ben burada değiştirmek istiyorum. Çünkü e, o sizin Instagram'da, YouTube'da gördüğünüz gibi değil hiçbir şey. Yani o kadar çok emek harcıyorsunuz ki ben şu anda günde on sekiz saat neredeyse araştırma yapıyorum, çalışıyorum. Ne katabilirim kendime, ne öğrenebilirim diye bakıyorum. Gece bile e, Instagram'dan müşteri mesaj atıyor. İşte ne bileyim Etsy'den bir sipariş geliyor, bakıyorum ne istemiş, ne yapabilirim. Ya da işte e, trendleri takip ediyorum. Uykum bile şu anda tam değil. Ben bunları öğrendikçe şu anda evet on sekiz saatimi, on dokuz saatimi harcıyorum ama Bunlar ilerledikçe ben bunların nasıl daha kolay yapılabileceğini öğreneceğim. Daha kolay yapıldıkça daha az zaman harcamaya başlayacağım. Ee, yine belki günde on saatimi harcamam gerekecek. O ayrı bir şey. Ama çalışmamı bir düzene sokabileceğim. Ee, yani o bahsedilen o hayal dünyası işte altı ay sonra, bir sene sonra gerçekleşen şeyler değil. Bir de şunu bilmenizi istiyorum. Hala bazı insanlar on sene öncenin trendleriyle konuşuyorlar. Devir o kadar çok değişti ki. Trendler her gün değişiyor. Yani bunları yakalamak da gerçekten bir zaman, bir emek. Ben elimden geldiğince bunları sizlerle paylaşacağım. Bildiğimiz bazı şeylerin değiştiğini size anlatmaya çalışacağım. Online satışa da ben elimi enseme götüreyim, yatayım şeklinde düşünüyorsanız lütfen bu şekilde düşünmeyin. Kesinlikle böyle bir şey yok. Düşündüğünüzden, hatta bir işe girip çalışmaktan çok daha zor, çok daha fazla emek isteyen bir şey. Ama e, sizin çocuğunuz gibi oluyor. E, gerçekten e, onun büyüdüğünü görmek, e, onun onun gelişimine tanık olmak apayrı bir şey. Bilmiyorum, benim çocuğum yok ama herhalde çocuğum olsa böyle bir şey olmuş olurdu diye düşünüyorum. Gerçekten çok özel, çok güzel bir şey. E, risk alın. Benim size söylemek istediğim en önemli şey, e, evet, bir vizyon sahibi olmak ve risk almak. Yani bunlar gerçekten o kadar değerli, o kadar önemli şeyler ki risk almak özellikle. E, çünkü biz herkesin başarı hikayesini dinliyoruz ama o başarı merdivenlerini çıkarken ne kadar sürede çıktıklarını, bir adım yukarı çıkarken üç adım aşağı düştüklerini dinlemiyoruz. Hep hayal kurmaya çalışıyoruz. Bu birazcık da sosyal medyanın bize gösterdiği yüzünden de kaynaklanıyor. Yani e, biraz kendinizi kapatın, hedeflerinize yoğunlaşın. E, tamamen belki insanlardan uzaklaşın demiyorum ama bunun da faydasını göreceksinizdir bu arada. E, bir şeyler öğrenmeye çalışın. E, hangi iş, iş modelini istiyorsanız, e, online satış anlamında söylüyorum. E, belki üretmeyi bildiğiniz bir ürün vardır. Onun için işte şu platformda satış yapabilirsiniz. Ya da işte toptan satış yapmak istiyorsunuzdur. Şurada bunu yapabilirsiniz gibi ben size bu yönlendirmeleri sağlayabilirim. Lütfen aşağıya yorumlara e, kendi iş modelinizle ilgili neler düşünüyorsunuz? Kafanızda ne gibi sorular var? E, Bunları bana yazın. Ben gerçekten bunları cevaplandırmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bilmiyorsam bile benim için de mükemmel bir şey olur. Yeni bir şeyler öğrenmiş olurum. Çok teşekkür ediyorum bana vaktinizi ayırdığınız için, bu videoyu izlediğiniz için.
Umuyorum yine bir şekilde birilerine bir faydalı olmuşumdur, bir soru işareti oluşturmuşumdur. Hata yapmaktan korkmayın. Ee, başarılı olmak zorunda değilsiniz. Sizi mutlu eden şeyi yapın. İnsanları dinlemeyin. Ee, ben bile şu an yaptığım işi insanlara anlatırken ya bu benim alanım değil, bilmiyorum ki ne yapıyorsun tam olarak <laughs> diyorlar. İnsanlar ne yaptığınızı bırakın bilmesinler. Çok önemli değil. Bırakın insanlar sizi desteklemesin. Problem değil. Bugün Selim Özdemir'in hatta bir tweetini okumuştum. Dün yazmış. Ee, biz e-ticaretçilerin e, başkalarından destek görmeye, takdir görmeye ihtiyacı yok. Bizim için algoritmalar var diye. Gerçekten de öyle. Ee, umuyorum sizlere faydalı olabilmişimdir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.